Bırakmazsan böyle sağlı halde gönderemeyiz. Ee, bu hem besleme yapıyor. Yani otuz beş arasında e, ısıyı yapıyoruz.
Muş ilimiz bitkisel ve hayvansal üretim kapasitesi konusunda e, iyi bir konumdadır. Burada üç yüz elli yedi bin hektar alanımız tarıma elverişli alan. Bu tarıma elverişli alan içerisinde de yüz altmış iki bin hektarlık alanda sulanabilir arazimiz bulunmaktadır. Bir çayır mera alanlarımız, yaylalarımızla beraber bu dört yüz bin hektarın üzerine çıkmaktadır. Bu polikültür yetiştiriciliğin önemli olduğu Muş ilimizde, bunun yanında da elde edilen ürünlerin de hem kalitesi hem de verimi de iyi bir seviyededir. Ee, çayır mera alanlarımız e, ve yaylalarımız olsun ve burada elde edilen hayvansal e, ürünler ot kalitesinin yüksek olması, bunun yanında da floramızın çeşitliliğinden dolayı elde edilen ürünlerin kalitesi diğer illerimize göre daha iyi bir seviyededir. Hem süt hem de besi konusunda, et konusunda iyi bir e, özelliğe sahiptir. Özellikle Muş eski kaşar peyniridir. iki bin yirmi üç yılında da e, coğrafi işaret alındı. Muş ilimizde e, iki yüz otuz beş bin büyükbaş hayvanımız, e, bir milyon elli bir bin e, küçük baş hayvanımız var. Bunlarda elde edilen sütlerimiz burada sekiz tane işletmemiz, e, süt ve süt ürünlerini işlen, e, işletmelerimiz bulunmaktadır. Bu işletmelerimizden altı tanesi de hem eski Muş kaşarı hem de e, taze kaşar üretimde iştigal edilmektedir. E, Muş eski kaşar peynirimiz yüzde ellisi inek, yüzde kırkı koyun, yüzde onu da keçi sütünde elde edilen katma değeri yüksek olan e, bir ürünümüz. yüz altmış ton e, eski e, kaşar peyniri elde edildi. Bu da ilimize elli beş milyon üzerinde bir katma değer sağlayacağını öngörmekteyiz.
İnek süt, e, inek süt tabii.
Ee, Tabii evet.
Siz standarda göre yapıyorsunuz.
Şehrimizdeki yüksek yaylalardaki sütler işletmemize gelir. İşletmemizde e, hijyenik koşullarda kaşar peynirine dönüştürülür. Tabii buradan işlendikten sonra e, İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirlere e, satış için gönderilir. Sütler alınır, işletmede işlenir, depolara gönderilir. Depolarda yeme yaptıktan sonra altı ay, altı aydan sonra satışa sunulur.
Bu bir dakika ya bırak.
Geliyor gelmekte olan.